Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Ee, kıymetli kardeşlerim, İbrahim Hakkı Konyalı Camii'nden e, hepinize merhabalar. Bugün e, Rabbim nasip ederse e, kıymetli Furkan kardeşimle beraber bir canlı yayın yapacağız inşallah. Siz e, kıymetli kardeşlerimiz de inşallah bu canlı yayını sonradan izlerseniz e, açıklama kısmında yazan e, Facebook hesabını sizler de takip edersiniz. Şimdi ben e, Furkan kardeşime kendisini tanıtması için e, inşallah sözü bırakacağım. O kendini bir tanıtsın. Ondan sonra devam edelim inşallah. Furkan kardeşim buyur.
Herkese hayırlı geceler. Selamun aleyküm. Adım Furkan, soyadım Berberoğlu. Ee, bin dokuz yüz doksan yedi e, Eskişehir Sivrihisar doğumluyum. Annemler beni on iki yıl beklemişler dünyaya gelmem, gelmem için. Ee, hatta öyle bir şey ki Es- Eskişehir gazetesinden çıkmışım. Mucize Bebek Furkan Berberoğlu diye.
Oo.
Evet, ondan sonra işte aslında bir Sivrihisarlık, sonra buraya taşındık kardeşim okul dolayısıyla. Ve yani camilere gitmeyi çok seviyorum. Mevlana'yı, Şems-i Tebriz Hazretleri'nin türbesini görmeyi.
Çok güzel, çok güzel Furkancığım.
Evet, sohbetlere katılmayı,
Evet, Furkan kardeşimiz bizim e, sohbetlerimizin e, de e, müdavimlerinden.
taklit yapmayı.
E, biraz önce bir şey söylemişti sizlere. Taklit yapmayı seviyorum demişti. En çok bizim taklitlerimizi yapıyor aslında. Bize yapar mısın Furkan kardeşim?
Yap, yapayım.
Tamam, o zaman şimdi biz burada üç görevliyiz.
Evet, ha.
E, ben, Nusret Hocam ve Şefik Hocam.
Evet, ha.
E, bizlerin taklidini bir yap bakalım.
Evet. Öncelikle şimdilikle Nusret Hoca'dan başlıyorum.
Tamam.
Allahu Ekber.
Evet, R'lere kalın basıyor.
Evet, er, er. Furkancığım. Evet, ondan sonra şimdi Şefik Hoca'da sıra.
Evet.
Nasılsın, iyi misin Furkancığım? Allah Allah demedim mi? Gönül ben sana söylemedim mi? Demedim mi? Demedim mi? Gönül ben sana söylemedim mi?
Evet.
Şimdi, şimdi size yapayım.
Ben? Ben de yap.
Hoş geldin Furkancığım. Elhamdülillahi Rabbil alemin. <laughs> Yaşar hocam, hoş geldiniz gençler, şeref verdiniz.
Evet, bu da benmişim.
Evet.
E, demek ki e, Furkancığımın gözünden böyle gözüküyoruz.
Evet.
Allah razı olsun.
Evet.
E, Furkan kardeşim e, dediğim gibi e, canlı yayınlar yapıyor.
Evet.
Instagram sayfandan bahsedebilirsin.
Instagram, Facebook, YouTube.
Evet, he- hepsi var, hepsi var.
Hepsinden bakıyorum. Hepsinden bakıyorum.
Ve onlardan evet, şey yapıyorsun.
Günümü nasıl geçirdim?
Can...
Günümü nasıl günümü nasıl geçirdim? Hatta şey, sonra sonra bilgi yarışması var.
Ha ha, onu soracaktım. Evet.
Sonra sonra bilgi yarışmasının her gün ben programını yapıyorum.
Evet, gördüm.
Evet, her Evet, yani çok hoşuma gidiyor çünkü sonra sonra bir Konya T V'de pazartesi gecesi yirmi kırk beş, çarşamba gecesi yirmi kırk beşte her hafta yeni bölüm oluyor.
Yayınlıyorsun her gün. Her gün karşıma çıkıyorsun. Evet, orada Furkan kardeşimin e, videosu var.
Hatta
Ona da bakabilirsiniz.
hatta orada da Kazım abi var. Kazım abi onun sunucusu, o da çok efendi bir, onu da takip edin.
Onu takip edin mi?
Ediyorum ben.
Tamam.
Hem
Sizler de Furkan kardeşimi e, yukarıdaki açıklama kısmından biz oraya bıraktık şeyini.
hem beni evet, hem beni
E, E, kullanıcı adını bıraktık. Oraya tıklayarak Furkan kardeşimizi takip edebilirsiniz.
Evet.
Oradan günlük yapmış olduğu canlı yayınları e, izleyebilirsiniz.
Evet. Çok
E, kalp atabilirsiniz, değil mi?
evet, beğenebilirsiniz.
Beğenebilirler.
Paylaşabilirsiniz de.
Paylaşabilir, evet.
Yorum da yapabilirsiniz.
Yorum da yapabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz.
Evet.
Biz İbrahim Hakkı Konyalı Camii'nde çeşitli faaliyetler yapıyoruz ve sizlerin de katılmasını istiyoruz. Furkan kardeşim, başka diyeceğim bir şey var mı? Kapatalım inşallah.
Biraz camiyi tanısaydık hocam istersen.
Tamam, tanıtalım o zaman. Sen tanıt o zaman.
Cami tanı. Nasıl mesela şimdi bu şekilde böyle mesela alt kata inip de tanıtabilirdik, öyle de.
E, alt kat kapalı şu an ama e, bu burayı tanıtabilirsin.
Alt kata, tamam tanışalım. Evet. E, burası e, Yaşar Hoca'nın veya Nusret Hoca'nın namaz kıldırdığı yer. Şurası Şefik Hoca'nın veya Nusret Hoca'nın müezzinlik yaptığı yer.
Evet.
Şurası da Yaşar Hoca'nın imam odası.
Evet.
Şurası Nusret Hoca ile e, Şefik Hoca'nın e, müezzinlik, yani müezzinliği durduğu yer.
Evet, o da orası da.
Odası da onların. Sonra burası saat. E, şey saatleri göstereyim.
Evet, burada da güzel saatimiz.
Saat saatlerini, yatsı vakitlerini.
Evet.
Burada saat var ama bu saat e, herhalde şu anda normal çalışıyor değil mi? Yani, mesela saat, burada şey var, e, ışık var, muhteşem, muazzam bir ışık.
Evet, tabii ki çalışıyor. Evet.
E, sonrasında üst katta e, burada da e, yine bildiğim kadarıyla namaz kılınıyor.
Tabii ki bayanlar bölümü orası da.
Bayanlar böyle hanım hanımefendiler için e, üst katta bölüm var.
Orada da bayanlar namaz kılıyor. Kesinlikle.
E, sonrasında tanışabilirim. E, sonrasında burada da bir çıkış kapı var. Orayı bilmiyorum ama ne olduğunu.
Orası kapalı.
Evet, şurada kitaplarımız var.
Evet, burada kitaplıklarımız var.
Dini kitaplarımız.
Dini kitaplarımız var.
Aynı zamanda burada sohbet ediliyor bu, bu kısımda da.
Tabii.
Burada. Ee, aynı zamanda bazen geceleri şey yapılıyor böyle Allah Allah diye.
Biz, bizler yapıyoruz yine sohbetlerimizi. Evet, zikir çekiliyor.
Zikir çekiliyor bu aynı zamanda.
Evet. Çünkü camide zikir çekilmesi lazım, öyle değil mi?
İbrahim Hakkı her yaştan gençlerin, yaşlarının gelebileceği bir yer. Tam gençlerin, hani her türlü yaştan gelen insanların gelebileceği bir yer. Muhteşem bir cami. Ee, aslında daha da çok ünlenmesi gerekiyor.
Evet. Kesinlikle. Bizim yerimiz nerede?
Hat, e, bizim yer, yani burası nerede?
Evet.
Tam e, karşısında Köfteci Yusuf var.
Evet.
Evet tarif edeyim. Burada İbrahim Hakkı Konyalı Cami var. Çay, burada aynı zamanda çay içecek yer var.
Tamam. E, gelen gelen olursa o zaman misafirlerimize çay ikram edebilir miyiz?
Edebiliriz. Hatta buraya şey bile gelebilir yani. O kadar güzel bir cami ki ünlü hocaların, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, Cumhurbaşkanı'nın gelebileceği bir yer.
Öyle değil mi?
Evet ha.
E, oğlum en ünlü benim işte. Ben de buraya imam oldum.
Evet. Evet. Ha. Onların da gelebileceği yani muhteşem bir cami.
Evet. Onları da çağırıyoruz. Onlar da gelsinler o zaman.
Evet ha.
Ee, o zaman yayınımızı bitirelim.
Yayını.
Zaten yaparız yine inşallah.
Evet ha. Siz yayınlayacaksınız değil mi hocam?
Tamam. Tabii ki şu an yayınlayacağız. Zaten şu an e, Reels videosu olarak paylaşacağız bunu.
Hikaye olarak mı normal canlı yayın olarak mı? Ha, Reels videosu.
Tabii e, canlı yayın olarak.
Ha, çok güzel olur o.
İnşallah yine tekrar edelim. Yeni giren kardeşlerimiz yukarıda açıklama kısmında e, Furkan kardeşimizin hesabı var.
Evet.
O günlük e, yaptıklarını Instagram hesabından, Facebook hesabından ve e, aynı zamanda e, YouTube hesabından canlı yayın olarak veriyor.
Evet. Bir.
Furkan kardeşimi yukarıdan takip ederseniz seviniriz bizler.
Bir. Evet.
Beğenin, e, yorum atın, izleyin.
Beni.
E, Değil mi?
Evet, yani çünkü hani e, siz beğendikçe ben çok mutlu oluyorum.
Evet, e, beğendikçe mutlu oluyor Furkan kardeşim. Ben de mutlu oluyorum.
Evet.
Bizim sayfamızı da beğenin, paylaşın.
Ve ve ben ben de en çok neyi severim biliyor musunuz? Ünlü olmayı çok seviyorum.
Evet, o zaman en kısa zamanda Furkan kardeşimizi ünlü yapıyoruz kıymetli kardeşlerim. Çünkü e, Furkan kardeşim buna değer, bizim camimizin daimi cemaatlerinden ve sohbetlerimize katılan kardeşimiz.
Evet. Evet.
E, böyle güzel kardeşlerimizi bizim ünlü yapmamız lazım.
Evet. Aha.
O zaman takipleşelim inşallah.
Evet. Aha. Takipleşelim. Ee, beni takip etmeyi unutmayın.
Evet.
<laughs> Yaşar Hoca'nın sayfasını takip etmeyi unutmayın.
Evet, camimizi takip etsinler yeter.
Hat, hatta Alisan kardeşimin, Alisan Kaya kardeşimin, Talha kardeşimin, onları da unutmayın. Onlar da benim çok çok kıymetliler.
Evet, onları da takip edin inşallah.
Evet. Ha.
Allah razı olsun diyelim o zaman.
Beni takip ettiğiniz için Allah razı olsun.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı geceleriniz olsun inşallah.
Evet, evet.
Evet. Burada başka söyleyeceğimiz bir şey yok değil mi?
Ee, düşüneyim hocam, yok, yok mu acaba?
Tamam, videoyu bitiriyorum.
Evet.
Hadi.